Herkese merhaba. Şimdi dalışla ilgili en kafa karıştırıcı konulardan birini masaya yatıralım diyorum. Egzersiz ve dalış güvenliği. Hani o fit olmalısın lafı var ya, işte o işin bir de öbür yüzü var. Gelin dalıştan önce ya da sonra spor yapmanın, ağır işler görmenin sağlığımıza etkileri neymiş beraber bakalım. İşte bütün mesele bu soruda gizli aslında. Formda kalmak için canla başla yaptığımız o antrenman, suyun altında bizim en büyük düşmanımız olabilir mi? Hadi bu kafa karıştırıcı görünen konuya şöyle bir dalalım ve işin aslını öğrenelim. Şimdi öncelikle şunu bir kabul edelim. Egzersiz bir dalış için hem harika bir dost hem de potansiyel bir tehlike olabilir. Tıpkı madalyonun iki yüzü gibi. Bu iki yüzü de doğru anlarsak güvenli dalışın şifresini çözmüş oluruz. Bakın, çelişki tam olarak burada. Fit bir vücudunuz varsa, kan dolaşımınız iyiyse, vücudunuz çözünen gazları çok daha verimli atar. Bu harika. Ama aynı egzersizi yanlış zamanda yaparsanız, vücudunuzu tam tersi bir duruma, yani riskli bir hale sokabilirsiniz. Kısacası her şey doğru zamanlamada ve doğru yoğunlukta bitiyor. Evet, geldik en çok tartışılan, en çok soru gelen konuya. Suya girmeden önce spor yapmak güvenli mi, değil mi? Buradaki bilgiler, inanın bana dalış planlarınızı kökünden değiştirebilir. Bakın, bu zamanlama meselesi gerçekten inanılmaz değil mi? Yani düşünün, dün yaptığınız bir antrenman sizi koruyor ama bu sabah yaptığınız antrenman riskinizi artırıyor. Nasıl oluyor bu iş? Aslında bilimsel açıklaması oldukça basit. Vücudun o egzersizin stresini atıp toparlanması, o faydalı etkileri ortaya çıkarması için zamana ihtiyacı var. Ama siz dalıştan hemen önce spor yaparsanız vücuda bu zamanı vermemiş oluyorsunuz. Hatta daha kötüsü dokularda mikronükleus denilen minicik gaz çekirdekleri oluşturuyorsunuz. Bunlar da dekompresyon sırasında büyüyüp başınıza dert açabilecek o tehlikeli kabarcıkların tohumu gibi bir şey. Ve riskler bununla da bitmiyor. Belki de en sinsi olanı ne biliyor musunuz? Dehidrasyon, yani susuz kalmak. Egzersiz yaparken bir dalgıç saatte 1 ila 2 litre su kaybedebilir. Bu ne demek? Kanınız yoğunlaşıyor, bu da gazların vücuttan atılmasını zorlaştırıyor. Sonuç, vurgun, yani dekompresyon hastalığı riski doğrudan artıyor. Tamam, dalış öncesini konuştuk. Şimdi gelelim dalış sonrasına. Bakın burası çok daha net ve riskler çok daha yüksek. Burada hata yapma gibi bir lüksümüz kesinlikle yok. Evet, durum bu kadar net. Dalıştan çıktığınızda vücudunuz kapağı yeni açılmış ve gazı kaçmaya hazır bir maden suyu şişesi gibidir. O şişeyi çalkalamak istemezsiniz, değil mi? İşte yorucu bir aktivite vücudunuza tam olarak bunu yapıyor ve o çözünmüş gazların tehlikeli kabarcıklara dönüşmesini tetikliyor. Ve işin kötü yanı ne biliyor musunuz? Bu risk öyle spor salonunda falan olmak zorunda değil. Hani dalıştan çıkıp o ağır tüpleri, ekipmanları tekneye veya arabaya taşıyoruz ya, işte o an. Çoğumuzun egzersiz diye bile düşünmediği o rutin hareketler var ya, aslında en büyük tehlikelerden biri. O yüzden tekrar söylüyorum, dalış sonrası dinlenmek keyfi bir durum değil, kesinlikle bir zorunluluk.
Dalış sonrası egzersizin bir de böyle sinsi bir tehlikesi var. Düşünsenize, yorgunsunuz, kaslarınız ağrıyor, iyi antrenman oldu diye düşünüyorsunuz belki de. Ama bu belirtiler aynı zamanda vurgunun ilk işaretleri olabilir. İşte bu karışıklık hayati önem taşıyan doğru teşhisin ve tedavinin gecikmesine neden olabilir. Peki, tamam, sorunları anladık. Şimdi ne yapacağız? İşte şimdi dalış alışkanlıklarımıza eklememiz gereken çok basit ama çok etkili, net ve uygulanabilir kurallara geçiyoruz. İşte bu kadar basit aslında. Bu dört altın kural egzersizin risklerini en aza indirip faydalarından sonuna kadar yararlanmanızı sağlar. Lütfen bunları dalış planlamanızın olmazsa olmaz bir parçası haline getirin. İyi de bu kurallar neden bu kadar kritik? Şimdi gelin işin biraz da bilimine bakalım. Bu kuralların arkasındaki temel fizyolojiyi anladığımızda onlara uymanın neden bu kadar hayati olduğunu çok daha iyi kavrayacağız. İşte bilimsel temelin merkezinde bu kelime yatıyor. Kavitasyon. Bu ne demek? Çok basitçe vücudunuzdaki çözülmüş gazların hareketle birlikte tehlikeli kabarcıklara dönüşmesi demek. Yani dalış sonrası eklemlerinizi, kaslarınızı yoracak bir hareket yapmak, vücudunuzdaki o gazlı içeceği çalkalamak ve köpürtmekle neredeyse aynı şey. Ve denklemin diğer önemli parçası da bu. Derinlikteyken ne kadar çok efor sarf ederseniz, kan akışınız o kadar hızlanır ve vücudunuza o kadar çok nitrojen yüklersiniz. Bu yüzden yavaş, sakin, keyifli bir dalış, sürekli hareket ettiğiniz atletik bir dalıştan her zaman ama her zaman daha güvenlidir. Unutmayın, amacımız keşfetmek, su altında maraton koşmak değil. Sonuç olarak her şey dönüp dolaşıp bu soruya geliyor. Fiziksel kondisyonunuz şüphesiz en büyük gücünüz. Ama onu nasıl kullandığınıza bağlı. Doğru kullanırsanız sizi daha iyi, daha güvenli bir dalgıç yapar. Ama yanlış zamanlama ve yanlış yoğunlukta en büyük riskiniz haline gelebilir. Unutmayın, seçim sizin. Akıllıca antrenman yapın ve her zaman akıllıca dalın.